Ey saçları alagorsan kesik hanım kız. Gülme öyle bana bakıp sen arsız arsız. Bacağımla alay etme pek topal diye. Bir sorsana o topallık bana nereden hediye. Sen Şişli'de dans ederken her gece gündüz, biz ötede ne ovalar, çaylar, ne dümdüz. Yaylaları geçtik, karlı dağları aştık. Siz salonda dans ederken bizler savaştık. Ey dudağı kanım gibi kıpkırmızı kız. Gülme öyle bana bakıp sen arsız arsız. Olan işler dimağını azıcık yorsun. Biliyorum, elbisemle eğleniyorsun. Biliyorum, baldırını o kadar nazla örten bir tek ipek çorap kıymetçe fazla. Benim bütün elbisemden, hatta kendimden biliyorum. Çünkü bugün şu dünyada ben neyim? Bir hiç. İşe güce yaramaz bir topalım. Sen sağlamsın, senin hakkın, dünyadan zevk al. Çünkü orada düşmanlarla boğuşurken biz, siz muhteşem salonlarda şarap içtiniz. Ey gözünün rengi bana yabancı güzel, her yolcunun uğradığı ey hancı güzel. Sen yabancı kucaklarda yaşarken her gün, yapıyorduk biz kanla barutla düğün. Sen o sıcak odalarda cilveli mahmur dolaşırken, biz de tipi fırtına ve yağmur. Kar altında kanlar döktük, canlar yıprattık. Aç yaşadık, susuz kaldık, taşlarda yattık. Sen açılmış bir bahardın, biz kara kıştık. Bizden üstün ordularla böyle çarpıştık. Gülme öyle bana bakıp pek arsız arsız. Sen ey dışı güzel, fakat içi çamur kız. Sana karşı haykıranı mecbursun dinle. Bugün hesap göreceğiz artık seninle. Ben cephede geberirken geride vatan, aşkı ile bin belalı işe can atan. Anam, babam, karım, kızım eziliyorken dağlar kadar yük altında. Gel, cevap versen, bana anlat, anlat bana siz ne yaptınız? Köpek gibi oynaştınız, fuhşa taptınız. Ana vatan boğulurken kıpkızıl kanda, yalnız siz gönül verdiniz zevke. Yaz banda, ey nankör kız, ey fahişe unutma şunu. Sizin için harp ederken yedim kurşunu. Onun için topal kaldı böyle bacağım. Onun için tütmez oldu artık ocağım. Nazlı nazlı yatıyorken sen yataklarda, sallanarak ölü kaldık biz bataklarda. Kalbur oldu süngülerle çelik bağrımız, bu amansız boğuşmada öldü yarımız. Ya siz nasıl yaşadınız? Bizim kanımız size şarap oldu sanki. Şehit canımız.
Meşhur sona geldik. En azından Atsız böyle diyor. Güya sizin mezenizdi. Yiyip içtiniz, zıpladınız, kudurdunuz arsız edepsiz. Gerçi salonlarda senin yıldızdı adın. Hakikatte fahişesin ey alçak kadın. Ey allıklı ve düzgünlü yosma, bil şunu. Bütün millet öğrenmiştir senin fuhuşunu. Omzunda neden seni fuzuli çeksin? Kinimizin şiddetiyle gebereceksin. Hüseyin Yelasız, 1926. Sürçülisan ettiysek affola.